Бұл енді ешқашан да ешқандай бағаға сатылмайды.
Berik Alibay, Kazakistan'ın başkenti Nur-Sultan'da yaşıyor. otuz yıldır koleksiyonculuk yapıyor. Koleksiyonda eski bronz çağına ait antik eserlerden modern Kazak sanatçıların tablolarına kadar birçok değerli eser yer alıyor. Alibay'ın asıl mesleği kuyumculuk. Gümüş ve altından sayısız eseri bulunuyor. Yaptığı ve topladığı eserler bini aşınca iki bin on altı yılında evini özel müzeye çevirmiş.
Elimdeki şapkanın adı Saukele'dir. Saukele'yi düğün olacak kızlar giyiyorlar. Kuyumcu Berik Alibay bu saukeleyi kızı için özel yapmış. Bir yıl boyunca bu eser üzerinde çalışan kuyumcuya göre bu müzedeki en değerli şey bu saukeledir.
Halı, takı, binicilik ekipmanı ve diğer milli eserleri görmek için yurt dışından çok sayıda turist müzeyi ziyaret ediyor. Alibay, milli sanatı yeni kuşaklara aktarmayı da ihmal etmiyor. Çok sayıdaki öğrencisi en az üç yıl boyunca bu sanatı öğrenmek için Alibay'dan ders alıyor.